İzmir Büyükşehir Belediyesi kentte düzenlenen en renkli kültür sanat aktivitelerinden biri olan Balkanlılar Halk Dansları Festivali'nin dokuzuncusunu İzmirlilerle buluşturmaya hazırlanıyor. İzmir Festival kapsamında bir altı Aralık iki bin on üç tarihleri arasında gerçekleşecek. Festival Arnavutluk, Bosna Hersek, Bulgaristan, Hırvatistan, Karadağ, Kosova, Makedonya, Romanya, Sırbistan, Slovenya ve Yunanistan olmak üzere on bir Balkan ülkesini ağırlayacak. Festivalin bir Aralık iki bin on üç Pazar günü Gündoğdu Meydanı'nda saat yirmide düzenlenecek açılış konserinde dünyaca ünlü müzisyen Shantel ve Busuvenya Kulüp Orkestrası sahne alacak. Balkanların geleneksel melodilerini ve Güneydoğu Avrupa'nın farklı ses renklerini elektronik müzikle buluşturan Shantel, ülkemizde de Disco Partizani adlı şarkıyla tanınıyor. dokuzuncu Balkanlılar Festivali bir Aralık Pazar günü saat on dörtte Cumhuriyet Meydanı'ndaki açılış töreni ve Türk grubu Zeybek gösterisiyle başlayacak. Katılımcılar açılışın ardından hep birlikte Konak Meydanı'na hareket edecek. Saat on beş otuzda Konak Meydanı'ndaki program çerçevesinde konuk ülkeler kendi halk danslarından örnekler sunacak.
Στο παυρέ μαργούδι να μην βγαίνει, στο παυρέ μαργούδι να μην βγαίνει, έξω στην αυλή φαγητά, έξω στην αυλή.
Akşam saat yirmide ise açılış konserinde Shantel ve Busuvenya Kulüp Orkestrası İzmirlilerin kulaklarının pasını silecek. Konuk ülkelerin Çiğli Belediyesi Konferans Salonu, Karşıyaka Suat Taşer Açık Hava Tiyatrosu, Çamdibi Atatürk Parkı Amfiteyatro, Buca Çevik Bir Meydanı, Sarnıç Cumhuriyet Meydanı, Bornova Ege Üniversitesi Profesör Doktor Yusuf Vardar Mötbe Kültür Merkezi ve Gazi Emir Ahmet Taner Kışlalı Spor Salonu gibi noktalarda dans gösterileri sergileyeceği festivalin kapanışını ise altı Aralık iki bin on üç Cuma günü Şaman Dans Tiyatrosu yapacak. Gündoğdu Meydanı'nda saat yirmide düzenlenecek gösteride Şaman Dans Tiyatrosu Türkiye'nin kültürel bileşenlerini müzik, dans ve ritimle harmanlayarak evrensel bir dille ifade edecek.